Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeni, yeni bir videolar ile sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı bol bol yorum yapmayı unutmayalım şimdi geçelim videomuza Artına Ruz ve Aytaş'ın Turan çiftinden görüntüler geldi ben de sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın